Başka mazeret izni var burada. Kadın memura doğumdan önce 8, doğumdan sonra 8 hafta olmak üzere toplam 16 hafta süreyle analık izni verilir. Çoğul gebelik durumunda doğum öncesi 8 haftalık süreye 2 hafta daha eklenir der. Efendim ancak beklenen doğum tarihinden 8 hafta öncesine kadar sağlık durumunun çalışmaya uygun olduğunu tabip raporuyla belgeleyen kadın memur isteği halinde doğumdan önceki 3 haftaya kadar, yani doğuma 3 hafta kalıncaya kadar kurumunda çalışabilir. Bu durumda diyor doğum öncesinde bu rapora dayanarak fiilen çalıştığı süreler doğum sonrası analık süresine eklenir. Yani kullanmadığı izinleri daha sonra kullanır diyor. Doğum öncesi analık izninin başlaması gereken tarihten önce gerçekleşen doğumlarda ise doğum tarihi ile analık izninin başlaması gereken tarih arasındaki süre doğum sonrası analık iznine ilave edilir. 3 yaşını doldurmamış bir çocuğu eşiyle birlikte veya münferit olarak evlat edinen memurlar ile memur olmayan eşin münferit olarak evlat edinmesi halinde memur olan eşine çocuğun teslim edildiği tarihten itibaren 8 hafta süreyle izin verilir. Doğum izni. Doğumdan önce 8, doğumdan sonra 8 hafta. Mazeret izni olarak bunlar var. Dikkat edin. Doğumdan önce 8, doğumdan sonra 8 hafta kadın memura izin verilir. 3 yaşından küçük bir çocuğu eşiyle birlikte veya münferit olarak evlat edinen memura 8 hafta, çocuğun teslim edildiği tarihten itibaren 8 hafta izin verilir. Memurun eşinin doğum yapması halinde, bunu geçen sene sordular size, isteği üzerine 10 gün babalık izni verilir. Kendisinin veya çocuğunun evlenmesi ya da eşinin, çocuğunun, kendisinin veya eşinin anne baba kardeşinin ölümü üzerine de 7 gün izin verilir. Efendim babalık izni 10 gün, geçen senenin sorusuydu, bakın bu, dikkat edin, yine gelebilir. Evlilik ve ölüm izni de 7 gündür sevgili arkadaşlar, buna da dikkat edin, bu da yine soru olarak gelebilir. İzin sürelerimiz sorulmuş çünkü. Efendim başka diyor ki A ve B fıkralarında belirtilen haller dışında merkezde atamaya yetkili amir, ilde vali, ilçede kaymakam, yurt dışında diplomatik misyon şefi tarafından birim amirinin muvafakatıyla bir yıl içinde veya toptan ya da bölümler bir yıl içinde toptan ya da bölümler halinde mazeretleri sebebiyle memurlara 10 gün izin verilebilir. Bu da mazeret izni diye geçiyor. Zaruret halinde öğretmenler hariç olmak üzere aynı usulle 10 gün daha mazeret izni verilebilir. Bu takdirde diyor ikinci kez verilen bu izin yıllık izinden önümüzdeki yılın bir sonraki yılın izin hakkından düşürülür diyor. Süt izni veriliyor kadın memura. Çocuğun emzirmesi için doğum sonrası analık izni süresinin bitimi tarihinden itibaren ilk 6 ay günde 3 saat, ikinci 6 ay günde 1,5 saat süt izni verilir. Bunun hangi saatler arasında olacağı kadın memurun tercihi esastır demiş. Kadın memura bırakmış, yani amire takdir yetkisi vermemiş. Memurlara 2014'te 2016'da eklenen iki tane hüküm var burada. En az %70 engelli veya süreyen hastalığı, yani süre gelen devamlı bir hastalığı olan çocuğunun hastalanması halinde Hastalık raporuna dayalı olarak ana veya babadan sadece bir tarafından kullanılması kaydıyla bir yıl içinde toptan ya da bölümler halinde 10 güne kadar izin verilir. Mazeret izni verilir. %70 engelli veya devamlı hastalığı olan bir çocuk hastalanırsa diyor 10 gün ek olarak mazeret izni verilir. Doğum sonrası analık izni süresi sonunda kadın memur isteği halinde çocuğun hayatta olması kaydıyla analık izni bitiminden başlamak üzere ayrıca süt izni verilmeksizin birinci doğumda 2 ay, ikinci doğumda 4 ay, sonraki doğumlarda ise 6 ay süreyle günlük çalışma süresinin yarısı kadar çalışabilir. Yarım zamanlı çalışma diyoruz buna. Doğum yapan kadın memurlara getirilen bir hak bu da. Birinci doğumda 2 ay, ikinci doğumda 4 ay, 3 ve daha sonraki doğumlarda da 6 ay süreyle çalışma süresinin, günlük çalışma süresinin yarısı kadar çalışabilir. Bunu kendi isterse. Çoğul doğumlarda bu süreleri birer ay ilave edilir. Çocuğun engelli doğması veya doğumdan sonraki 12 ay içinde çocuğun engellilik durumunun tespit edilmesi halinde de bu süreler 12 ay olarak uygulanır der. 3 yaşını doldurmamış bir çocuğu eşiyle birlikte veya münferit olarak evlat edinen memurlar ile memur olmayan eşin münferit olarak evlat edinilmesi halinde memur olan eşleri der. Efendim 8 haftalık sürenin izni vardı ya, bitiminden itibaren bu haktan aynı esaslar çerçevesinde yararlanır demiş. Yıllık izin ve mazeret izinleri sırasında fiili çalışmaya bağlı her türlü ödemeler hariç mali haklar ile sosyal yardımlara dokunamazlar. Yani yıllık izin veya bu mazeret izinleri süresince memura maaşı ödenir. Diğer hak ve imkanlardan yararlanmaya devam eder dediğimiz bu. Hastalık ve refakat izni. Memura aylık ve özlük hakları korunarak verilecek raporda gösterilecek lüzum üzerine kanser, verem, akıl hastalığı gibi hastalıklarda 18 aya kadar, diğer hastalıklarda da 12 aya kadar izin verilir. Efendim bu işte raporla belgelenmek kaydıyla der. Bu maddede yazılı azami süreler kadar izin verilen memur bu iznin sonunda işe başlayabilmesi için iyileştiğine dair raporu ibraz etmesi, göstermesi zorunludur. İzin süresinin sonunda hastalığının devam ettiği resmi sağlık kurulu raporu ile tespit edilen memurun izni birinci fıkradaki belirtilen süreler kadar uzatılır. Yani 18 ay izin verdiler ama iyileşmedi. O zaman bir 18 ay izin verilir diyor. Yine iyileşmezse bu sürenin sonunda da iyileşmeyen memur hakkında o zaman da diyor artık emeklilik hükümleri uygulanır. Kanser, verem, akıl hastalığı gibi hastalıklarda uzun süre tedaviye ihtiyaç duyulan hastalıklarda 18 ay, diğer hastalıklarda 12 aya kadar izin verilir der. Efendim görevi sırasında veya görevinden dolayı bir memur görevinden dolayı bir kazaya veya saldırıya uğrayan veya meslek hastalığına tutulan memur iyileşinceye kadar izinli sayılır der.
Ayrıca memurun bakmakla yükümlü olduğu ve bakmadığı takdirde hayati tehlikesi olacak anne, baba, eş, kardeş, çocuk gibi kişilerden birinin hastalık veya kaza durumunda da der 3 aya kadar refakat izni verilir der. Bu da refakat izniyle gerekirse bu süreder bir katına kadar uzatılır demiş sevgili dostlar. Bir de son olarak aylıksız izin var. Şimdi buraya kadar gördüğümüz bütün izin haklarında ne yapıyorlar? Aylığını almaya devam ediyor, maaşını almaya devam ediyor. Diğer sosyal hak ve imkanlardan yararlanıyor. Bir de adı üzerinde aylığını alamadığı aylıksız izin var sevgili dostlar. Der ki memura 105. maddenin son fıkrası uyarınca verilen iznin bitiminden itibaren sağlık kurulu raporuyla belgelendirilmesi şartıyla 18 aya kadar aylıksız izin verilir. 105. maddenin son fıkrası dediği neymiş? İşte şuradaki efendim yani refakat izni için 3 ay veriliyordu. Refakat izni memurun bakmakla yükümlü olduğu ve bakmadığı takdirde hayati tehlikesi olacak. Anne, baba, eş, kardeş gibi çocuk gibi kişilerin hastalığı durumunda işte refakat izni vardı 3 ay. O da diyor yine iyileşmezse isteği üzerine 18 aya kadar aylıksız izin verilebilir. Doğum yapan memura doğum sonrası analık izninin bitiminden sonra 6-8 hafta izin veriliyordu ya doğum sonrası. İşte o iznin bitiminden itibaren der. Eşi doğum yapan memura da doğum tarihinden itibaren istekleri üzerine 24 aya kadar aylıksız izin verilir. Hem kadın memura hem de eşi doğum yapan erkek memura aylıksız izin verildiğine dikkat edin ve süremizde 24 aydır sevgili dostlar. 24 aya kadar aylıksız izin verilir. 3 yaşını doldurmamış bir çocuğu eşiyle birlikte veya münferit olarak evlat edinen memurlara da der 24 aya kadar aylıksız izin verilir. Bunlarda da yine 24 ay. Evlat edinen her iki eşin memur olması durumunda bu süre eşlerin talebi üzerine 24 aylık süreyi geçmeyecek şekilde birbirini izleyen iki bölüm halinde eşlere kullandırılabilir der. Efendim başka ne diyor? Özel burs sağlayan ve bu burstan istifade etmesi için kendilerine aylıksız izin verilenler de dahil olmak üzere burslu olarak ya da bütçe imkanlarıyla yetiştirilmek üzere yurt dışına gönderilen veya sürekli görevle yurt içine ya da yurt dışına atanan ve en az 6 ay süreyle yurt dışında geçici olarak görevlendirilen memurlar ve diğer personel kanunlarına tabi olanlar ile yurt dışına kamu kurumlarınca gönderilmiş olan memurların memur eşleri, efendim yurt dışına gönderilen memurların eşleri diyoruz kısaca. Memur olan eşleri, eşlerin görev veya öğrenim süresi içerisinde aylıksız izin verilebilir diyor. Eşiniz görev icabı yurt dışına gidiyor işte burada sayılan nedenlerle. Siz de memursunuz, eşinizle beraber yurt dışına gidebilirsiniz ve bakın burada süre sınırı yok. Eşin diyor görev veya öğrenim süresi içerisinde aylıksız izin verilir. 4 yıllığına gitti mesela, siz de 4 yıl onunla gidebilirsiniz. Bu sürede aylıksız izinli sayılıyorsunuz.
Memura yıllık izinde esas alınan süreler itibarıyla 5 hizmet yılını tamamlamış olması ve isteği halinde memuriyet boyunca ve en fazla 2 defada kullanılmak üzere toplam 1 yıla kadar aylıksız izin verilir der sevgili dostlar. Bakın diyor ki aylıksız izin süresinin bitiminden önce mazereti gerektiren sebebin ortadan kalkması halinde 10 gün içinde göreve dönülmesi zorunludur. Eğer 10 gün içinde göreve dönmezseniz memuriyetten çekilmiş sayılıyorsunuz, müstafi sayılıyorsunuz. Muvazzaf askerliğe ayrılan memurlar askerlik süresince yine aylıksız izinli sayılır demiş. Onu da daha önce yine söylemiş idik sevgili dostlar. Efendimiz memurlar hakkında sicil düzenlemesi vardı. Sicil düzenlemesi kalktı. Memurlar hakkında artık özlük dosyası, işte sizin hakkınızda yapılan bütün işlemler, efendim bilgiler, belgelerin bulunduğu bir özlük dosyası vardır. Burada ondan bahseder sevgili arkadaşlar. Efendim sicil uygulaması gördüğünüz gibi 2011 yılında tamamen kaldırıldı. Sicille ilgili hususlar kaldırıldı. Başarı, üstün başarı belgesi ödül verilebilir demiş. Orayı geçiyorum hızlıca. Disiplin. Şimdi sevgili arkadaşlar son olarak bunu da okuyayım bırakacağım. Geldi vaktimiz. Disiplin konusu, disiplin rejimi önemli. 8 tane sorunuz gelmiş. Son 2 yıldır da üst üste sorunuz da geliyor. Son dakika çalışacağınız konu olsun. Özellikle bu hususa çok iyi çalışın. Disiplin cezaları neler? 5 tane disiplin cezası var. Uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması ve memuriyetten çıkarma diye disiplin cezası var. Kim verecek bu disiplin cezalarını? Ben kısa kısa bahsedeyim. Uzun uzun şimdi bunları okumayalım. Efendim işte uyarma, kınama, aylıktan kesme disiplin cezaları disiplin amirleri tarafından verilir. Kademe ilerlemesinin durdurulması cezası da disiplin kurulunun bu yöndeki görüşü alındıktan sonra atamaya yetkili amirler tarafından verilir. Efendim işte memuriyetten çıkarma da memurun bulunduğu kurumdaki Yüksek Disiplin Kurulu tarafından verilir. Zaman aşımı var, disiplin cezalarının silinmesi var vesaire. Hangi eylem hangi disiplin suçunu gerektiriyor? Efendim düzeltiyorum. Hangi eylem hangi disiplin cezasını gerektiriyor? Bunu bilmemiz gerekiyor mu? Evet, acı gerçek bilmeniz gerekiyor sevgili arkadaşlar. Bunlara iyi çalışacaksınız. Sizde soru gelmiş. Efendim disiplin amirleri kurumların kuruluş ve görev özellikleri dikkate alınarak Devlet Personel Başkanlığı'nın görüşüne dayanılarak özel yönetmeliklerde tayin ve tespit edilecek amirlerdir. Disiplin amiri kim hocam bu? Kuruma göre değişir. Yönetmeliklerde bunlar belirtilir. Onlar sabit standart bir kişi değil. Zaten burada da onu söylüyor. Yönetmeliklerde tayin ve tespit edilecek amirlerdir diyor. Efendim disiplin cezası 5 taneydi sevgili dostlar. Uyarma, hangi eylem? Uyarma ne? Tanımını yapmış. Tanım sormamış ama gelebilir. Görevinde ve davranışlarında daha dikkatli olması gerektiğinin yazı ile bildirilmesi. Hangi eylemler, hangi fiiller uyarma cezasını gerektirir? Diyor ki mesela usulsüz müracaat ve şikayette bulunmak. Müracaat ve şikayette bulunmak bir haktı ama neydi? Silsile yoluyla efendim şikayet edilen amir atlanarak yapılıyordu. Eğer bunu işte usulsüz olarak yaparsanız bakın size uyarma cezası verirlermiş. Kurumca belirlenen tasarruf tedbirlerine uymazsanız, işe geç gelirseniz, işten erken ayrılırsanız, Belirlenen kılık kıyafet hükümlerine aykırı davranırsanız, görevin işbirliği içinde yapılması ilkesine aykırı davranışta bulunursanız, verilen emir ve görevlerini tam ve zamanında yapmazsanız diye vesaire efendim bunları saymış. Hangi eylem uyarma cezasını gerektirecek? İkincisi kınama. Memura görevinde ve davranışlarında kusurlu olduğunun yazı ile bildirilmesi. Bakın daha dikkatli olması gerektiğinin yazıyla bildirilmesine uyarma demiş kanun. Daha dikkatli ol diyor burada. Burada da kusurlusun diyor. Kusur, kınama ikisi de K ile başlıyor. Aklınızda daha kolay kalır. Kusurlu olduğunun yazı ile bildirilmesi kınama, daha dikkatli olması gerektiğinin yazı ile bildirilmesi de uyarma. Her ikisi de yazıyla bildirilir bunların. Dikkat edin, hem uyarma hem kınama. Uyarma sözlü değildir. İhtar diye bir ceza yok. Onun adı uyarma. İkaz yok. Uyarma onun adı. Dikkat edin, böyle sorular gelmiş. Hangi durumlarda kınama cezası verilecek? Efendim işte bunları da bilecek miyiz hocam? Evet, bileceğiz. Efendim diyor ki verilen emir ve görevlerin tam ve zamanında yapılmasında, görev mahallinde kurumlarca belirlenen usul ve esasların yerine getirilmesinde, görevle ilgili resmi belge araç gereçlerin korunması kullanılması bakımından kusurlu davranmak, düzensiz davranırsanız, kayıtsızlık gösterirseniz uyarma, kusurlu davranırsanız, bakın bunlar arasında fark var. Bir de çok benzer, bunlar yakın, birbirine yakın eylemler farklı cezalara sebep olmuş sevgili dostlar. Onlar şimdi vaktimiz yok. Normalde böyle kitapta ben birbirine çok benzeyenleri şu şekilde ne kadar görebilirsiniz bilmiyorum ama böyle gruplandırmıştım. Bu da çalışırken size yardımcı olabilir. Elinizde kitabınız varsa eğer 340 ve 341. sayfalarda bununla ilgili düzenlemeleri belirttim. Yani birbirine yakın olan cezalar da aradaki farkları orada özellikle belirttim. Onlara da bir bakarsanız güzel olur. Mesela eşlerinin reşit olmayan veya mahcur olan çocuklarının kazanç getirici sürekli faaliyette bulunmasını kuruma bildirmemek. Kaç gün içerisinde bildirecekti? Az önce soracağım demiştim. Buradaki süremiz neydi? Eşleri, reşit olmayan çocukları veya mahcur, kısıtlı çocukları kazanç getirici faaliyette bulunuyorsa bunu 15 gündü, çok güzel bildirmek zorundasınız. Bildirmezseniz ne oluyor? Kınama cezası veriyorlarmış. Efendim amire hal ve hareketiyle saygısız davranırsanız kınama. Devlet memurunun hizmet dışında diyor bakın. Devlet memurunun itibar ve güven duygusunu sarsacak faaliyette davranışta bulunmak. Devlete ait resmi araç gereci özel işlerde kullanmak. Borçlarını kasten ödemeyerek hakkında yasal yollara başvurulmasına sebep olmak. Efendim işte devlete ait resmi belge araç gereci kaybetmek, iş arkadaşlarına mahiyetindeki personel iş sahiplerine kötü muamelede bulunmak vesaire, verilen emirlere itiraz etmek. Yetkili olmadığı halde basına, haber ajanslarına, radyo televizyon kurumlarına bilgi ve demeç vermek. Bakın normalde bilgi ve demeç verme yasaktı. Verirseniz işte kınama cezası veriliyormuş.
Üçüncüsü aylıktan kesme. Geçen sene buradan sorunuz vardı. Daha önce de hakimlikte geldi iki kere. Son 3 yıldır 3 soru var diyebiliriz buradan. 2017, 2019, 2020 şeklinde soru gelmiş. Hakimlikte iki kere, sizde de geçen sene aynı soruyu sordular. Memurun brüt maaşından, brüt aylığından 1 bölü 30 ile 1 bölü 8 arasında kesinti yapılması. Hem sizde hem hakimlikte oranı sordular. Aşağıdakilerden hangisi oranında kesinti yapılabilir veya yapılmaz diye sordular. Bir de hakimlikte en fazla ne kadar kesinti yapılır veya en az ne kadar kesinti yapılır diye öyle bir soru geldi. 1 bölü 8, 1 bölü 30 oranında kesinti yapılması brüt aylığında, dikkat edin. Ne zaman? Efendim diyor ki özürsüz olarak 1 veya 2 gün göreve gitmezseniz mesela. Efendim devlete ait resmi belge, araç, gereç benzerlerini özel menfaat sağlamak için kullanırsanız. Bakın burada benzer bir şey vardı. Neydi o? Devlete ait resmi araç, gereç benzeri eşyayı özel işlerinde kullanırsanız kınama, ama özel menfaat sağlamak için kullanırsanız aylıktan kesme. İşte birbirine yakın olanlar dediğim mesela bunlar böyle soru gelmiş. Mesela diyor ki hizmet içinde devlet memurunun itibar ve güven duygusunu sarsacak nitelikte faaliyette bulunmak aylıktan kesme. Ama bunu hizmet dışında yaparsanız, hizmet dışında bakın orada da kınama cezasını veriyorlar. Böyle birbirine çok yakın olanlar var. Onlara da dikkat edin. Görev sırasında amirine sözle saygısızlık etmek. Yukarıda ne diyordu? Efendim, görev sırasında amire hal ve hareketiyle saygısızlıkta bulunmak. Hal ve hareketle saygısızlık ederseniz kınama alıyorsunuz. Sözle saygısızlık ederseniz aylıktan kesme alıyorsunuz vesaire. Kademe ilerlemesinin durdurulması, fiilin ağırlık derecesine göre memurun bulunduğu kademede 1 ya da 3 yıl bekletilmesi. Hani her yıl kademeniz ilerliyordu, 3 yılda bir dereceniz yükseliyordu ya. Bakın 1 veya 3 yıl diyor. Bunu da unutmayın, belki bunu da sorabilirler. 1 ya da 3 yıl bekletiliyor. Ne zaman? İşte göreve sarhoş gelirseniz, görev yerinde alkollü içki alırsanız, kesintisiz ve özürsüz 3 veya 9 gün devamsızlık ederseniz. Bakın 1 veya 2 gün devamsızlık ederseniz, şurada geçiyordu. 1 veya 2 gün devamsızlık ederseniz aylıktan kesme. 3-9 gün ama burada kesintisiz. Kesintisiz sadece burada var. Dikkat edin. Kesintisiz olarak 3-9 gün gitmezseniz efendim ne veriyorlarmış? Kademe ilerlemesinin durdurulması. Amirin himayetindekilere karşı küçük düşürücü veya aşağılayıcı fiil ve harekette bulunursanız da efendim yine kademe ilerlemesinin durdurulması cezası veriyorlarmış. Gerçeğe aykırı rapor belge düzenlemek, ticaret yapmak, kazanç getirici faaliyette bulunmak yasak diye yaparsanız kademe ilerlemesinin durdurulması, açıklanması yasaklanan bilgileri açıklamak.
Kademe ilerlemesinin durdurulması, hakarette bulunmak, tehdit etmek amirine, mahiyetindekilerine, iş arkadaşlarına, iş sahiplerine bunları veriyorlarmış. Verilen emir ve görevleri kasten yapmamak mesela vesaire. Son olarak da devlet memurluğundan çıkarma. Bir daha memur olmayacak şekilde memurluğunun sona ermesi. Ne zaman devlet memurluğundan çıkarılacak? Bunlar da efendim sayılmış. Bir yıl özürsüz veya özürsüz olarak bir yılda toplam 20 gün devamsızlık ederseniz işte sizi işten çıkarıyorlarmış sevgili dostlar. Siyasi partiye üye olursanız mesela, amirine, mahiyetindekilerine, iş sahiplerine fiili tecavüzde bulunursanız. Bakın burada ne diyordu şurada? Bunları tehdit ederseniz efendim kademe ilerlemesinin durdurulması, ama bunlara fiili tecavüzde bulunursanız, döverseniz, kavga ederseniz mesela memuriyetten çıkarma. Yetki almadan gizli belgeleri açıklamak. Bakın burada ne diyordu? Açıklanması yasaklanan bilgileri açıklamak diyordu. Kademe ilerlemesinin durdurulması. Burada yetki almadan gizli bilgileri açıklamakta memurluktan çıkarma. Böyle işte birbirine yakın dediklerim bunlar sevgili arkadaşlar. Demiş ki önemli bir husus var. Disiplin cezası verilmesine sebep olmuş fiil veya halin cezaların özlük dosyasından silinmesine ilişkin süre içinde tekerrüründe bir derece ağır ceza uygulanır. Aynı derecede cezayı gerektiren fakat ayrı fiil ve haller nedeniyle verilen disiplin cezalarının üçüncü uygulanmasında bir derece ağır ceza verilir. Geçmiş hizmetleri sırasındaki çalışmalar olumlu olan, ödül ve başarı alan memurlar için verilecek cezalarda bir derece hafif olanı uygulanabilir demiş sevgili arkadaşlar. Kim verecek? Bu önemli demiştik disiplin cezalarını. Uyarma, kınama, aylıktan kesme disiplin cezaları disiplin amirleri tarafından, kademe ilerlemesinin durdurulması, memurun bulunduğu kurumdaki, bağlı olduğu kurumdaki disiplin kurulunun kararı alındıktan sonra atamaya yetkili amir tarafından, efendim İl Disiplin Kurulu'nun kararına dayanan hallerde vali tarafından verilir. Devlet memurluğundan çıkarma cezası da amirlerin bu yöndeki isteği üzerine memurun bağlı bulunduğu kurumdaki Yüksek Disiplin Kurulu tarafından verilir demiş. Disiplin Kurulu ve Yüksek Disiplin Kurulu'nun ayrı bir cezai tayini yetkisi yoktur. Cezayı kabul veya reddeder. Red halinde atama yetkili amirler 15 gün içinde başka bir disiplin cezası vermekte serbesttirler demiş. Bunun da altını çizelim. Zaman aşımı, buradan sorunuz vardı mesela. Efendim uyarma, kınama, aylıktan kesme ve kademe ilerlemesinin durdurulması ilk 4 cezada bir ay içerisinde disiplin soruşturmasına. Memurluktan çıkarmaya gerektiren durumda da 6 ay içerisinde disiplin kovuşturmasına başlanmazsa disiplin cezası verme zaman aşımına uğrar.
Disiplin cezası verme yetkisi zaman aşımına uğrar. Her halde de eylem tarihinden itibaren 2 yıl içerisinde disiplin cezası verilmezse disiplin cezası verme yetkisi zaman aşımına uğrar der. Şu 2 yılı sordular size bir önceki sene, bu soru olarak geldi mesela, yine gelebilir sevgili arkadaşlar. Sorulara bir bakalım, son olarak burada bırakalım sevgili arkadaşlar. Vurgulayayım, geçeyim sevgili dostlar. Disiplin cezaları, bakın disiplin rejimi bir bütün halinde çok önemli. Lütfen bunlara çok iyi çalışın. Karar süresi, işte ne kadar sürede karar verecek vesaire o var. Savunma alınmadan disiplin cezası verilmez. Savunma süremiz 7 gündür, bu önemli. Anayasada da geçiyor savunma alınmadan disiplin cezası verilmeyeceği. Anayasada süre belirtmemiş ama savunma alınmadan disiplin cezası verilmez der. Savunma bir haktır. Memura tanınmış bir hak. Savunma alınmadan da disiplin cezası verilemez. Efendim başka burada ne var? Aylıktan kesme cezasıyla tecziye edilenler 5 yıl, kademe ilerlemesi durdurulması cezasıyla tecziye edilenler de 10 yıl boyunca bazı kadrolara atanamazlar der. Ne gibi kadrolara? Daire başkanı, daire başkanı dengi veya daha üstü kadrolara, bölge ve il teşkilatının en üst yönetici kadrolarına, düzenleyici denetleyici kurumların başkanlık ve üyeliklerine, vali ve büyükelçilik kadrolarına atanamaz der sevgili dostlar. Bu da disiplin cezası alan memurlar hakkında getirilen bir ek düzenleme, bir ek hükümdür sevgili arkadaşlar. Disiplin cezaları belli bir süre sonra disiplin cezalarını sizin özlük dosyanıza işleniyor. Uyarma ve kınama cezalarında 5 yıl, diğer cezalarında da 10 yıl sonra atamaya yetkili amire başvurarak bu cezaların özlük dosyasından silinmesini isteyebilirsiniz. İtirazı söylemiştik. Başka burada. Görevden uzaklaştırma yine önemli bir konu sevgili dostlar. Görevi başında bulunmasında sakınca bulunan memur hakkında uygulanan ihtiyati tedbirdir diyoruz. Görevden uzaklaştırma memuriyeti sona erdiren hallerden birisi değil. Dikkat! Az önce çıktı soru, çözdük zaten. 2. Görevden uzaklaştırma bir disiplin cezası değildir. Dikkat! 3. Görevden uzaklaştırılan memur suçludur diyemeyiz sevgili dostlar. Görevden uzaklaştırma ile ilgili özellikle bunlara dikkat edin. Görevden uzaklaştırma demiş. Soruşturmanın herhangi bir safhasında alınabilir bir karardır. Kim bu kararı, görevden uzaklaştırma kararını kim alabilir? Kim bu kararı verebilir? Der ki 1. Atamaya yetkili amirler, bakanlık veya genel müdürlük müfettişleri, vali ilde, ilçede de kaymakam. Ama ilçe idare şube başkanları hakkında valinin muvaffakatı, onları resen alamıyordu. Daha önce okumuştuk hatırlarsanız 5442'de. Bir de bu kanunda olmayıp da Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle eklenen birileri var. Derste özellikle dinlemişseniz dersimi özellikle söylüyorum bunu sevgili arkadaşlar, önemli. Bu arada derse tekrar ihtiyacınız varsa bir kez daha söyleyeyim. O YouTube sayfasında anayasa idare dersleri var. Oradan dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunların hemen hemen hepsini orada söylüyorum. Ayrıntılı olarak orada dinleyebilirsiniz. Bir de kim var bu kanunda geçmeyen?
DDK üyeleri var sevgili dostlar. 5 sayılı Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Devlet Denetleme Kurulu üyeleri de artık her kademe ve rütbedeki kamu görevlileri hakkında görevden uzaklaştırma kararı verebilir. Dikkat edin ama burada geçmiyor. Burada 4 tane çıkmış sorudur bu. Atama yetkili amir, bakanlık ya da genel müdürlük müfettişi, vali ve kaymakam görevden uzaklaştırma kararı verir diyoruz. Görevden uzaklaştırılan memur hakkında 10 iş günü içinde soruşturmaya başlanması şarttır. Buradan ne dikkatimizi çekecek? Neyin altını çizeceğiz? İş günü diyor sevgili dostlar. Lütfen dikkat edin. Bizde süreler genel olarak gündür. İdarede, idari yargıda iş günü çok geçmez. Ender, nadir birkaç yerde vardır. Onlardan birisi bu işte. Bakın özel olarak sorulmuş zaten. Çıkmış bir soru bu. Sizde değil ama başka bir sınavda gelmiş. 10 iş günü içinde, lütfen iş gününe dikkat edin. 10 iş günü içinde görevden uzaklaştırılan memur hakkında soruşturmaya başlanması şarttır der kanunda. Efendim, bu süre içerisinde memurun, görevden uzaklaştırılan memur maaşını almaya devam eder. Ama maaşın tamamı ödenmiyordu. Ne kadar ödeniyordu? Maaşın 3'te 2'si ödenir diyor. Diğer tüm hak ve imkanlardan yararlanmaya devam eder der. Efendim kademe ilerlemesinde bu görevden uzakta geçirilen süre der. Kademe ilerlemesinde ve derece yükselmesinde yine değerlendirilir, dikkate alınır der. Görevden uzaklaştırma tedbiri kaldırılır. Hangi durumlarda kaldırılır sevgili arkadaşlar? 4 tane durum saymış. Diyor ki 1. Soruşturma veya yargılama sonucunda yetkili mercilerce haklarında memurluktan çıkarmadan başka disiplin cezası verilirse. 2. Yargılamanın menine veya beraatine karar verilirse. 3. Hükümden evvel haklarındaki kovuşturma genel af ile ortadan kaldırılırsa ve dördüncüsü de görevlerine ve memurluklarına ilişkin olsun ya da olmasın memurluğuna engel olmayacak bir ceza ile hükümlü olup cezası ertelenler. Bunlar derhal görevine iade edilir sevgili dostlar. Görevden uzaklaştırma tedbiri kaldırılır. Aksi takdirde efendim burada amirin sorumluluğu vardır diyoruz. Görevden uzaklaştırma disiplin soruşturması veya ceza kovuşturması nedeniyle yapılır diyoruz. Disiplin kovuşturması nedeniyle yapılırsa en fazla 3 ay sürer der. Eğer ceza kovuşturması nedeniyle yapılıyorsa ilgilinin durumu 2 ayda bir incelenerek göreve dönüp dönmemesi hakkında karar verilir der.